Bu boyut olarak da diğerinden biraz daha büyük herhalde.
Evet.
Tamam komutanım, sana müsaade ediyoruz.
Sayın Kaymakam, ben müsaadenizi istiyorum. Sağ olun.
Sen görevinle ilgilen.
Var mı emriniz?
Biz başkanlığı etkinlik alanları geçelim. Daha var mı başkanlık?
2'de geçebiliriz de.
Var.
Yani saat 1:23. 2 gibi başlayacağız.
Yavaş yavaş geçelim. Bir misafirim de gelmiş ama hem şöyle bir turlamış oluruz. Oradan ben geçerim. Teşekkür ediyorum.
Kaymakam, öncelikle Amasra'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün aynı zamanda Kabotaj Bayramı ve Amasra'ya şöyle bir dolaşma fırsatı elde ettiniz.
Evet.
Amasra gibi güzel bir tarihi bir kente geldiniz. Düşünceniz nedir? İlk izleniminiz nedir efendim?
Ya tabii Fatih'in Çeşmi Cihan dediği bir yere bizim artık söz söyleme gibi bir lüksümüz yok. Ama çok güzel bir şehir. Adını hep duyduğumuz, merak ettiğimiz, ben daha önce de gelmemiştim. Ve söylenenlerin boşuna olmadığını gördüm. Özellikle Ankara'da çok bilinir. Ben bir Ankaralıyım. Burada görev yapmak benim için bir gurur kaynağı. Bugüne denk gelmesi beni ayrıca mutlu etti. Dün başladım göreve. Kabotaj Bayramı çok özel. Denizleri üzerimizdeki söz söyleme hakkını elde ettik. Bu sadece bir anlaşmayla olan bir şey değil. Yıllar süren mücadelenin, verilen şehitlerin neticesi. Kabotaj Bayramı'nı başta Amasra'mızın, sonra tüm ülkemizin kutluyorum. İnşallah Amasra'da da güzel işler yapmak, güzel görevler yapmak bize de nasip olur. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
İyi. Gelin ya, kaçmayın öyle bir el sıkışalım.
Geldiniz, hayırlı olsun.
Gölgeye kaç.
Bak ben Bingöl'den geldim. Bingöl'de elini sıkmadığınız adamla düşman olursunuz ha, haberiniz olsun. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Kaymakamım hoş geldiniz.
Tekneleri siz kullanıyorsunuz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Öyle mi?
Evet kaptan.
Kooperatif üyelerisiniz aynı zamanda.
Evet.
İyi. Nasıl gidiyor işler? Yoğun yaz dönemi. Allah kaza bela vermesin.
Sağ olun.
Dikkat edin. Vatandaşlarımızı sık sık uyarın. Ben Ankaralıyım. Ankaralı çok bilmez bazen. Hani tehlikeli işler yapabilir.
Özellikle uyarıyoruz.
Uyarmakta fayda var. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hadi iyi bayramlar. Görüşürüz. Murat abi görüşürüz.
Hoş bulduk.
Kadın emeği çok değerli.
Evet.
Sizlerin olduğu yer daha kıymetli oluyor.
Memnun oldum. Hayırlı olsun.
Ne kadar bir bilet?
Bilet.
Bizimki orada 200, burası özel.
Ha, burası özel.
Evet.
Ha siz böyle etkinlik için.
Teknemiz özel. Evet.
Evet.
Mesela ben hanıma yeniden evlenme teklif edeceğim.
Böyle tek.
Geliyorum, size danışıyorum.
Aynen öyle.
Organizasyon falan da yapıyor musunuz böyle?
Aynen öyle yapıyoruz.
Oo, o zaman
Sayın Kaymakam, gösterelim hemen organizasyonumuzu. Bir saniye.
fiyatlar çok uçuyordur ya o zaman.
Yok yok. Normal.
Ekonomik olun ya. Yani bak gençler zaten zorlanıyorlar.
Ekonomik.
Şöyle programlar hazırlıyoruz Sayın Kaymakam.
Oo, çok iyi ya.
Parası olmayanı bile burada tekneye bindiriyoruz kaymakamım. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi süpersiniz ya.
Vallahi bak. Mesela aileler geliyor.
Süpersiniz.
Durumumuz abla biraz diyorlar, dar bütçemiz. Diyoruz hadi iki kişi olursun, dört kişi olursun. İki kişi parasıyla almıyoruz.
Bu yeni teknelerin birisi Mücella Hanım'ın.
Çok iyi, çok iyi.
Evet.
Hayırlı da bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Ama şey nasihatte bulunun ha.
20 senedir bu sektörün içindeyim. 20 senedir.
Evlilik hep böyle değil. Bazen sabır gerekiyor.
Tabii sabırlıyım.
Birbirinize sabır gösterin, nasihatini verin yani.
Sabırlıyım.
Öyle hani yuvarlak bir kare görüntüsünde ama güzel olan bu bence ya. Ama bu kesme taşları falan nereden getirmişler yani o dönem?
Bir kısmı devşirme, bir kısmı iç bölgelerden gelmiş. Yani burası.
Merhabalar, hoş geldiniz. Gezmeye mi geldiniz Amasra'ya?
Merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
Rize'den.
Rize'den. Orada da deniz var.
Ama burayı da görmek istedik. Çok güzel bir şehir olduğunu.
Doğası çok güzel.
Belki Rize'nin
Görmeye değer değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
yaylalardan geliyor. Hangi neresi?
Beğendiniz umarım.
Rize'nin içinde yaşıyoruz.
İçindesiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrar bekleriz.
Her zaman bekleriz. Kolay gelsin. İyi gezmeler.